Geliştirmek.
Arkadaşlar,
Türk mühendisleri, bilim insanları ve müteşebbislerinin uygun altyapıya sahip olduğunda, gerekli desteği aldığında neler yapabileceği artık tüm dünyanın malumudur.
şu anda Cumhurbaşkanımız açıklama yapıyor.
Savunma sanayinde elde ettiğimiz başarıları uzay alanına taşıyacak, burada da güçlü ve üretken bir ekosistem oluşmasını sağlayacağız. Uzay Ajansımızın öncülüğünde kısa sürede buradan da yeni başarı hikayeleri çıkacağına inanıyorum. Değerli dostlar, uzay programımızdaki 8. hedef bir uzay teknoloji geliştirme bölgesi kurmaktır. Sadece uzay alanında uydu geliştirebilen ve üretebilen ender ülkelerden biri olmayı yeterli bulmuyoruz. Türkiye'yi uzay teknolojilerinin tüm alt bileşenlerini ticari olarak rekabet edebilir şekilde üretebilen bir ülke konumuna getireceğiz.
Bu açıklamalar çok ilginç olduğu için şu anda canlı olarak aktarıyorum.
Bu amaçla Orta Doğu Teknik Üniversitesi bünyesinde yerli ve yabancı yatırımcılara ev sahipliği yapacak bir uzay teknoloji geliştirme bölgesi kuracağız.
Sayın Cumhurbaşkanımız açıklama yapıyor. Ayla ilgili, uzay hedefleriyle ilgili ve Göbekli Tepe'de
Burada yatırım yapacak olan firmalarımızı da çeşitli mekanizmalarla destekleyeceğiz.
3 metre uzunluğu
Öncü güç olarak konumlandıracağımız Türkiye Uzay Ajansı'na da ev sahipliği yapacak
taş bulunmuştu ve üzerinde
tezin yeri alanında ve yetkin insan kaynağımızı geliştirmektir.
gökyüzü yazıyordu.
Her alanda olduğu gibi uzay yolculuğumuzun da vazgeçilmezi insandır.
Ve bugün o
Çocuk, genç, araştırmacı, bilim insanı, müteşebbis, teknisyen, mühendis ve diğer tüm kesimleriyle toplumumuzda uzay farkındalığını artırmak için ne gerekiyorsa yapacağız.
yapı ortadan kayboldu gizemli bir şekilde.
YÖK ve Milli Eğitim Bakanlığımız başta olmak üzere ilgili kuruluşlarımızla özel programlar oluşturacak, bu alandaki nitelikli insan kaynağımızı artıracağız.
Ve çok ilginç bir an bu an. O yüzden canlı canlı hemen bağlanmak istedim.
10. ve son hedefimiz, evet, bir Türk vatandaşını
Ekranı gösteremiyorum. Bilmiyorum neden yapamadım. İlk canlı yayın olduğu için herhalde.
uzaya göndermek.
Telefondan yapıyorum. 2023 Ay'a ulaşmak şeklinde şu anda canlı olarak yayınlanıyor.
Eminim ki birçok kişi bu hayali kurarak büyümüştür. Hatta belki aranızda hala bu hayalini sürdürenler vardır. Hatta belki bayanlardan bile ben adayım diyenler vardır. Var. Pelin Çift diyor ki ben adayım. Evet. Sayın Varank, Evet, denemeyi falan önceden yapalım ki bir sıkıntı yaşamayalım. Uzaya bir vatandaşımızı göndermeyi elbette bir turistik gezi olarak değil, gelecek nesillere yol gösterecek bir bilim misyonu olarak tasarlıyoruz. Uzaya gitme niteliklerine sahip bir kişiyi gönüllüler arasından seçerek gerekli eğitimleri almasını sağlayacak ve uzaya göndereceğiz. Bu sayede Uluslararası Uzay İstasyonu'nun altyapısından yararlanan deney yapma imkanına kavuşacağız.
Evet.
Tabii benim özellikle burada bir şerhim var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan
Madem ki bir vatandaşımız uzaya gidecek, artık astronot ya da kozmonot kelimelerine bir Türkçe karşılık bulmamız gerekiyor.
Ay'a ulaşmak konusunda canlı olarak açıklamalar yapıyor.
Biliyorsunuz bu bizim hassas noktamız. Türk uzay yolcularına Türkçe bir isim bulalım. Tabii yalnızca dil bilimciler değil, 83 milyon vatandaşımız da özgün fikirleriyle bu arayışa ortak olabilir. Aziz milletim, değerli misafirler, saydığımız hedeflerin her biri elbette iddialıdır, zorlayıcıdır. Ama bunların hepsi de ayakları yere basan hedeflerdir.
Evet.
Türkiye'nin bu devrimi gerçekleştireceğinden, uzay yarışında güçlü bir aktör olarak yerini alacağından en ufak bir şüphe duymuyorum. Türkiye Uzay Ajansı'nın geliştireceği projeleri, Milli Uzay Programı'ndaki hedefleri bizzat takip edecek, destek olacağım. Bu doğrultuda çalışmalar yürüten tüm akademisyen, girişimci ve vatandaşlarımızın hedeflerimize ulaşmamıza katkı sağlamasına imkan sağlayacak, çağrılar açacak yarışmalar düzenleyeceğiz. Milli teknoloji hamlesi ruhuyla genç, yaşlı demeden tüm vatandaşlarımızdan bu alandaki çalışmalara yüksek düzeyde katılım ve sahiplenme bekliyorum. İnşallah devlet millet el ele verecek, göklere en çok yakışan bayrağımızı, yani ay yıldızlı bayrağımızı hak ettiği yerlere taşıyacağız.
Ayağımız dünyada, gözümüz uzayda olacak. Kökümüz dünyada, dallarımız göklerde olacak. Milli Uzay Programımızın ülkemiz ve tüm insanlık için hayırlı olmasını diliyorum. Programın hazırlanmasında emeği geçen Sanayi ve Teknoloji Bakanımız başta olmak üzere Türkiye Uzay Ajansı'na ve katkı sağlayan tüm paydaşlara şükranlarımı sunuyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Hitaplarından ötürü Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Efendim, yüksek müsaadelerinizle sizi bir süre daha ağırlayacağız sahnede. Şöyle öne geçelim. Şimdi ülkemizin uzay alanında markası olacak Türkiye Uzay Ajansı'nın marka